MediaMarkt'ın YouTube kanalından herkese merhaba. ShiftDelete.Net editörleri olarak MediaMarkt'ın YouTube kanalına konuk olmaktan dolayı çok mutlu olduğumuzu söylemek isterim sevgili dostlar. Çünkü çok güzel önerilerle geldik. Neden? 4 gün boyunca yılbaşında evdeyiz. Evde zaman nasıl geçecek? Teknoloji bize nasıl yardımcı olabilir? Bu sorunun yanıtını vereceğim. Evde keyifli zaman geçirebilmek için öncelikle dev bir ekrana ihtiyacımız var. Bu ekran bize çok iyi programları net bir şekilde göstersin, ses çok iyi gelsin istiyoruz. 4 gün arkadaşlar, 4 gün boyunca evde olacağımız için bunlara ihtiyacımız var. Bununla beraber sadece televizyon kanalları izlemeyeceğiz. Arada oyun da oynayacağız. Bazı aksesuarlarla beraber oyun keyfini evdeki bütün ahaliyle beraber katlayacağız arkadaşlar. Online olarak arkadaşlarımızla dahil etmek istediğimiz böyle eğlenceli cihazlar neler olabilir? Şimdi bunları sizlere anlatacağım. Televizyonlar tabii ki ilk bakmamız gereken ürün grupları. Burada Samsung'un 8K televizyonlarını görüyoruz. Arkadaşlar bir ara 8K televizyona ihtiyacımız var mıydı diyorduk. Şimdi telefonlar bile artık 8K kayıt yapabiliyor. O nedenle buradaki televizyonlar artık ihtiyaç haline geldi. Samsung'un görüntü kalitesi gerçekten çok iyi. Gerçekten çok iyi bu arada. Buradaki detaylara böyle kilitlendim kaldım. Yani şuradaki detayların kalitesine, rengin kalitesine bakabilir misiniz? Şu tarafta da Philips var. Philips'i de çok seviyorum. Sebebi şu, kendine has özellikleri var. İşte arka tarafta bir Ambilight teknolojisi var. Bir de Philips'in her bütçeye uygun seçeneği de var. O çok güzel. Mesela arka tarafta daha büyük seçenekler var. Bakayım onlar neymiş böyle. Olamaz. <laughs> Hakikaten çok büyükler arkadaşlar. Bu kaç? 75 mi? 65'miş ama işte Ambilight teknolojisiyle beraber 65 oluyor size. 75, 85. Tasarım konusunda da çok ciddi iyileştirmeleri var. Burada da LG'nin bazı seçeneklerini görüyorum. NanoCell teknolojisine sahip olan 4K televizyonu burada mevcut. Farklı farklı boyutlarda. Bu arada LG bir panel üreticisi olarak bu işi gerçekten çok başarılı yapıyor. Ya o kadar güzel bir yerdeyim ki, o kadar fazla seçenek var ki. Şimdi Samsung'u söyledim, Philips'i söyledim, LG'yi söyledim. Yerli markamız Vestel, MediaMarkt mağazalarında tüketicilerle buluşabiliyor. Bakın kutular hazır. NanoCell 55 inçlik. Şöyle ittirince gidiyor mu bunlar? Evet. Ne dersiniz, bir tane götürelim mi? Gerçekten buraya gelince boş çıkmamak istiyor insan. Bir de şöyle bir durum var. Televizyon, tamam baktık bütün markalara. Televizyonla beraber öyle komşuları çok fazla rahatsız etmeden ses konusunda da iyi bir performans almak istiyorsanız burada soundbarlar var, farklı farklı aksesuarlar var. Mutlaka onları da görün isterim. 4 gün boyunca televizyonda sadece kanalları izlemeyeceğiz. Güzel oyunlar da var. Konsollarla beraber çok keyifli vakit geçirebilirsiniz. Hangi konsollar var? Şu anda gözlerim PlayStation 5'i arıyor. Sizin de gözünüz MediaMarkt mağazalarında ve MediaMarkt.com.tr'de olsun. Çünkü geldiği gibi tükenen bir ürün arkadaşlar. Ama burada PlayStation 5'in yanı sıra Xbox Series X'i görüyoruz. Daha küçük boyutlu dijitalleşen One S'i görüyoruz.
Series S'i görüyoruz arkadaşlar. Çok güzel oyun konsolları var. Nintendo'yu görüyorsunuz. PlayStation 4'ümüz şu anda yine mevcut. Aksesuarlar, ah ah bizi öldüren bu PlayStation 5'in kolu. Yani bende de bir tane var. Aslında şimdiden bir tane daha alsam iyi olur. Gelen misafir de oynar. Bütün seçenekleri burada görebiliyorsunuz. Şimdi bu işin konsol tarafıydı. Burada da oyunlar var. Sims 4, Mortal Kombat, GTA 5'i görüyorsunuz. PES 2021, Uncharted, God of War, o kadar güzel seçenekler var ki işte burada bakın ne var ne buldum. Call of Duty Black Ops Cold War ve PlayStation 5 için arkadaşlar gerçekten çok mükemmel oyunlar var. Bu arada şunu oynuyorum. Demon's Souls PlayStation 5'te oynuyorum. O az önce gösterdiğim kolla beraber o kadar güzel etkileşim alıyor ki o 4 gün nasıl geldi nasıl geçti hiç anlamayacaksınız. Eğlenceyi tamamlayan şey iyi görüntü olduğu kadar bu görüntüye eşlik etmesi gereken ses de çok değerli bizim için arkadaşlar. <laughs> Yanımda yani gülüyorum ama yani şunları hep görüyorum. Diyorum ki ya bunları ben nerede kullanacağım? Keşke müstakil bir evim olsa ya da çok iyi komşularım olsa. Şöyle bir şeyi alsam, ortamı şenlendirsem, kimse de rahatsız olmasa. Tabii bu çok efsane bir şey. İsterseniz bunları da bulabilirsiniz ama daha küçük boyutlu. Mesela işte az önce söylemiş olduğum gibi televizyonlara ekleyebileceğiniz soundbarlardan tutun da yine evde kullanabileceğiniz farklı ses sistemlerini burada bulabiliyorsunuz. Ses gerçekten çok önemli. İyi bir görüntü tamam ama bazen de diyorsunuz ki ya ben sadece müziğin keyfini çıkartmak istiyorum. Gözlerimi kapatmak istiyorum. Odada bu müzik bana eşlik etsin, ruhumu okşasın diyorsunuz. İşte o nedenle çok iyi bir ses sistemine ihtiyacınız var. Fiyatlara baktım. Bu arada fiyatlar tahmin ettiğimden çok daha iyi. O nedenle mutlaka göz atın. Geldik videonun sonuna. 4 gün boyunca kalacağımız evde neler yapabiliriz? Hangi cihazları alırsak evde keyifli, eğlenceli zaman geçirebiliriz? Bu sorunun yanıtını sizlere vermeye çalıştık. Anlattığımız bütün ürünlerin linklerini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Tıklayarak güncel fiyatlarını ve diğer teknik özelliklerini de görebilirsiniz sevgili dostlar. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.